Tamam, iki tane yaz oraya.
Alo.
İki tane yaz oraya, tamam.
Alo.
Yazsana iki tane oraya. Alo.
Ali kardeşim niye kapatıyorsun telefonu ya?
Sen kimsin be?
Hatip.
Katip abi sen misin?
Benim kardeşim.
Abi demin bir tane karal telefon nasıl şey bu be?
Ne kadını kardeşim, konuşuyorduk kapattın ya.
Bu gene bak. Bu başkanı şikayet etti, aldı da aldı telefonu.
Ya manyak mısın? Ben ne konuşuyordun sen ya? Sen kafayı mı yedin?
Abi nasıl şey bu be? Ben bugün içmedim bile be. Benim kafamı döndürüyorsunuz abi. Benim telefon bozuk herhalde.
Ya kardeşim ne bozuyor sen? Ben de konuşuyordun zaten.
Ben dedi zabıta diyor ama.
Ne zabıtası kardeşim?
Açıkladı benim. Alo.
Alo.
Abi duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Abi ben çok kötü durumdayım, mağdurum şu anda. Arıyor beni gene zabıta diyor be. Özür dileyeceğim benden. Demin sen kapadın, o aradı gene üstüne. Ben burada ekmeğimi kazanamıyorum abi.
Karde- kardeşim bir dakika, ben şu an senin durumun ciddi, ben bir kayıt oluşturuyorum. Senin ee...
Abi, abi alın beni buradan, istemiyorum ben.
yok yok biz seni bir hastaneye yatıracağız. Bir iki...
Ben gidiyorum, ben zabıtaya şimdi. Getir arabayı amına kodum. Getir. Gidiyorum zabıtanın amına koyacağım. Amına kodum kızanları benimle oynuyorlar. Getir arabayı amına koyacağım bak. Getir arabayı. Ver, ver anahtarı. Amına kodum kızanları nasıl sikiyorum bak şimdi. Katip abi gidiyorum ben. Yeter be, her gün arıyor beni bu zabıta amına kodum kızanları. Kim bunlar be? Ben harcımı ödedim zaten.
Kardeşim sakin ol. Ben sana bu ta-
Abi harcımı ödüyorum ben, ben de niye oynuyorlar böyle?
Kardeşim.
Ekmeğimi kazanamıyorum burada, bu amcıklar beni sikecek diye.
Kardeşim beni duyuyor musun?
Ben delikanlı adamım be, beni götümden sikermiş. Kim bu amcıklar be? Nereden geldim bu amını sikeyim memleketine ben? Edirne'yi bıraktım, nasıl geldim buraya? Kimseyi tanımıyorum zaten burada. Ama şimdi sikeceğim.
Kardeşim beni...
Ateş ettim o amcıklara. Gör.
Kardeşim beni duyuyor musun?
Kim abi?
Ben sana çok güzel bir yerde tedavi gö- gösterteceğim. Sen biraz ev...
Ne tedavisi abi, ben hastaneye gitmeyeceğim be ben. Ben burada amını sikeyim. Amına koyacağım şimdi bak.
Kardeşim.
Alo.
Alo.
Duyuyor musun beni? Sakin misin?
Abi çok sinirleniyorum bak Katip abi, anlamıyorsun sen beni.
Ben seni anlıyorum.
Sen muhabbeti bilmiyorsun abi.
Ben duyuyorum kardeşim, şu an anlıyorum da.
Sen önceki muhabbetleri bilmiyorsun abi ya.
Biliyorum hepsini, o yüzden senin yanındayım.
Arıyorlar beni abi, bunlar şey yapmaya çalışıyorlar.
Tamam, ben bunları içeri attırayım o zaman.
Attır tabi abi amcıkların hepsi amına koyayım.
Tamam, sen tezgahın başına geç.
Götü güneş görmesin ipnelerin amına koyayım.
Tamam, sen tezgahın başına geç.
Deliriyorum ama bak bu ben müşteri kalmıyor tezgahta küfrederken.
Tamam, sen tezgahın başına geç.
Ne yapacaksın abi şimdi sen onlara?
Ben bunların hepsini içeri attırıyorum bu akşam.
Geleyim ben de oraya.
Sen neredesin?
Hatay.
Tamam, ben bunların hepsini içeri attırıyorum bu gece.
Hatay.
Yok, bunlar şeyde. Hatay'da.
Nerede bu amına koyduğun?
Ben bunları alacağım oradan, sen merak etme. Sana gör, seni seni ben getirteceğim bunları dövmeye, tamam mı?
Heh, heh. Çağır beni. Nasıl bak onları. Amına kodum kızanlarının götünü keseceğim.
Eline de bir tane job vereyim.
Ha, ver. İstiyorsan verme. Amına sikeceğim onları bu sefer. Zabıta amcını sikeceğim onları.
Tamam, şu an sakin misin? Biraz sakinleştin mi?
Katip abi sakinim ben ama olmuyor bak, sen de anlıyorsun bak.
Ben anlıyorum, ben anlıyorum. Bu orospu çocukları bana da telefon şakası yapmıştı.
Bunlar şaka mı yapıyor bunlar, zabıta mı ne bunlar bilmiyorum.
Ya oyun oynuyor ipneler.
Amcık insanlar oynamar gitsinler, farklı oynasın amcıklar. Ben ekmeğimi kazanıyorum burada, arıyor beni amına.
Değil mi?
Abi amcık bunlar be abi. Başkanın yanındaki adamı nasıl şaka yapıyorlar? Hadi bana yapıyorlar.
Ne başkanı lan yarrab?
Sen kimsin be?
Ne başkanı oğlum?
Bak amına kodum kızını bak, geberteceğim sizi amına kodum. Amına kodum bak. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya amına kodum kızını gel.
Alo.
Alo. Amına kodum karısı.
Alo.
Sen kimsin be?
Sipariş verecektim.
Senin amını sikeyim ben, siparişini sikeyim. Ben tanıyorum seni artık. Bana şaka yapamayacağım. Şakanızı sikeyim ben. Amına kodum amını sikeyim seni.
Beyefendi sipariş verecektik.
Neredesin be amına kodum karısı sen? Söyle geliyorum amına.
Beyefendi sipariş verecektik.
Ay senin siparişini sikeyim. Hep siparişte kapat amını sikeyim.